Yedinci soru. F bileşke g iki x fonksiyonunun x eşittir bir apsis noktasındaki teğetinin eğimi kaçtır? Şimdi f ve g fonksiyonlarının türevlerini bulalım. Yanlarına yazalım. F türev x fonksiyonu iki x artı birdir. G türev x fonksiyonu da x karenin türevi iki x eksi x'in türevi eksi bir, ikinin türevi de sıfır. Şimdi bana verilen fonksiyon ne demektir? F'in içine gel g iki x'i yaz demektir. Bu ifadenin türevini aldığımda da şöyle bir ifade ortaya çıkar. F türev g iki x çarpı g iki x'in türevi. Yani g türev iki x çarpı iki x'in türevi de iki. Artık ne yapıyorum? X yerine bir yazıyorum. X yerine bir yazdığımda f'in türevine iki çarpı birden g ikiyi yaz diyor. G ikiyi buluyorum önce. iki kere ikiden dört, dört eksi ikiden iki, iki artı ikiden dört. Yani f türev dört demek aslında burası. Şimdi f türev dördü buluyorum. Burada x yerine dört yazdım. dört kere ikiden sekiz, bir daha burası dokuz geldi. Çarpı g türev x yerine bir yazdım. G türev iki oldu burası. X yerine iki yazdım. iki kere ikiden dört, eksi birden üç. Yanında da çarpı iki var. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı ikiden cevabım elli dört, D şıkkı.